Hepinize merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Yine FIFA Online dört videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere oynadığım kadarıyla, oyunda gözlemlediğim ve bazı kartları kullandığım kadarıyla mevkisine göre en iyi oyuncular serisi çekmek istedim. Ama benim fikirlerim tabi, e, başkası der ki hani bu yok mu, bu kart yok mu diyebilir. Ama benim gördüğüm kadarıyla böyle olduğunu düşünüyorum. Ee, kaleciyle başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi oyunda maaş mevzusu var. Maaş ve fiyat mevzusuna göre kartları sıraladım. Yani bunda bu bilgiyi de vereyim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere birinci kalecimiz en iyi kaleci bence oyunun. Schmeichel bu arada. Ama onun şeyi yüksek ve bunun daha iyi kartları var. C H'si, N H'si falan var. O yüzden ben ilk sırada Mendy'yi tercih ediyorum. Çünkü hem maaşı düşük hem C H kart, C H dizecekler için. İkinci sırada Yasin'imiz var. Bu da şu ikisi bozuk kart zaten. Yani gol yemiyorlar kolay kolay. A tier'de de yeni kart bu var. Donnarumma'mız var. Ve Trapp'ımız var. Bunlar da iyi kartlar ama bunların maaşları yüksek. Yani da Buffon var mesela yirmi maaş ama yani o iyi kart ama mesela yirmi maaş kartı kaleye koymaya gerek yok bence. Burada da B tier'lerimiz var. Bunlar biraz daha zayıf buradakilere göre. Bunlar T C S sınıfı dizenler için. Ben normalde T C S sınıfı önermiyorum oyun için. Ama gördüğünüz üzere yine de iki tane bunlar iyi olduğu için koydum. Kalecilerimiz böyle. Şimdi sol beklere geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden sol bekten devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar S tier niye burada Davies var demeyin. Ha, oyunu bilmeyenler için, oyunu daha az oynamış olanlar için. Davies hem iyi bir kart, gördüğünüz üzere beşe basılmış bir kart. Ve bunların hani ben buraya kart olarak koydum. İlla bu V H D'si iyi anlamda değil. Bunun C H'si var, o da iyi. N H'si var, o da iyi. Yani bunlar iyi kartlar. Ben oyuncu olarak koydum. Şimdi arkadaşlar bence S tier'de iki tane en iyi sol bek var. Maaşları düşük olduğu için yine maaşları sol ve sağ bekten dü-, düşük yapıyorsunuz ki forvet hattınızın maaşlarını arttırabilirsiniz. O yüzden burada düşük sol bekleri seçeceğiz. En iyisi Davies bana sorarsanız. İkinci de Hernandez. Ha dersiniz ki abi ben yok hepsini yayacağım. Hani maaşları hepsi iyi olsun. Ha bunlar da iyi kart. Hızları yüksek oldukları için iyi kartlar. O yüzden yanlarına bunları da koydum.
Roberto Carlos ve Brehme gerçekten çok iyi bir kart. İkisi de. Bunlar zaten yeni çıktı ve ben çok iyi olduklarını düşünüyorum ama pahalılar. Bunlar biraz daha ucuz halleri. Gaya gayet iyi bir kart. Darmian da öyle. Zinchenko da öyle. Ha derseniz ki bunların hiçbirini alacak param yok. En düşük şu dört milyona falan bulabiliyorsunuz, üç milyona. Mendy, Ferland Mendy B tier kart olarak hem maaşı da düşük olduğu için bunu kullanabiliriz. Tabi bunlar base halleri kartların. Bunlar bir de oynattığınızda artı beş alacaklar. Bunu da unutmayalım. Şimdi sağ beke geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sağ bekten devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere burada da Mbabu var. Niye Mbabu var? beş ve reytingi düşük olabilir. Ona bakmayın ama maaş yedi. Çok iyi bunun maaşı. Ve artı beş de alacak seksen üç. Bu bizi idare ediyor. Peki derseniz ki ben bunu kullanmak istemiyorum. Yani ben V H D diziyorum kardeşim. Ben zaten maaşım yetmiyor. Yani yetiyor. Derseniz ki eğer yüksek istiyorsanız gördüğünüz üzere Puyol ve Zanetti'miz var. Bunları da kullanabilirsiniz. Ayrıca Zambrotta da var. Onu da kullanabilirsiniz. Bunların artı beş alacaklar. V H D diziniz için V H D buff'ından artı üç alacaklar. Yani gayet iyi kartlar oluyor. Ama elinde sonunda buna döneceksiniz, unutmayın. Bu yeni çıkmış bir kart Yedlin. Yedlin gayet iyi bir kart. Alabiliyorsanız şimdiden alın. Kimi'miz var. Zapatoşka'mız var. Bu gayet iyi bir kart bu da. Lala'mız var. Bu da yeni bir kart Sakai. Statları iyi duruyordu. Ekledim. Bunları denemedim. Bunu denedim. Mbabu'yu gördüm. Cancelo'yu denedim. Şu ikisini denedim. Lala'yı da gördüm. Kimi'yi de gördüm. Yani bir şu ikisini görmedim. Bunları statlara göre koydum. Gayet iyiler. Cancelo da gayet işinizi götürür. İki maaş yüksek ama ben her zaman diyorum Mbabu en iyi kart sağda. Gördüğünüz üzere sağ bekler de böyle ve şimdi stopere geçelim. Stoperlerimiz de geldi arkadaşlar. Şimdi biraz daha liste kalabalıklaşıyor gördüğünüz üzere. Arkadaşlar stoper de ben bir kısa bir uzun oynamanızı tavsiye ederim. Yani buraya kartları koydum ama yani bunları koydum diye mesela şu ikili çok iyi bir ikili olur. Bunun kartın V H D'si de çok iyi olur. Yani ben dediğim gibi bunun C H D'ye bakmayın. Bu kartların V H D'leri de iyi seviyede. Hepsi iyi değil tabi. Mesela Thiago Silva'nın V H D'si o kadar iyi değil. Van Dijk'ın normal live kartı gerçekten iyi. Atıyorum. Ben bunları sizlere sadece oyuncu bazında koydum. Şimdi arkadaşlar maaş olarak gördüğünüz üzere Zouma en düşük. Zouma'yı kesinlikle kadronuza koymalısınız. C H veya Chelsea diziyorsanız. Bu önemli bir nokta.
Eğer V H D diziyorsanız benim önerim Blanc kartı Baresi'nin V H D'sini koymak. Yani bir kısa bir uzun gördüğünüz üzere. Van Dijk da iyi bir kart. Van Dijk'ın live'ları, live kartlar arkadaşlar ve V H D kartlar artı üçe basmalısınız. Diğer kartlarla mücadele edebilmesi için. Şimdi Baresi oyunun en iyi stoperi bence. V H D hali ve artı dört artı beş hali. Yani bunu kullanmadım, bilmiyorum. Ben artı beş ve, e, Baresi kullanıyorum. Şimdiden söyleyeyim. Koulibaly'yi kullandım. Zouma'yı kullandım. Baresi'nin şeyini kullandım. Thiago Silva'yı kullandım. Van Dijk'ı kullandım. Ee, Ömer Toprak'ı gördüm. Bunları kullandım. Varane, Kakares, Pepe yeni çıktı. Bunları kullanmadım. Varane çok iyi bir kartmış gibi duruyor. Onu söyleyeyim. Bunları statlara bakarak söyledim. Kakares de gayet iyi duruyor. Pepe de gayet duruyor. Ama Pepe biraz pahalı. Varane'la Pepe. Bu biraz daha ucuz. Ya buna fiyatlara göre şimdi Baresi yetmiş milyon falan da en son artabilir. Mesela Van Dijk yüz kırk milyon falandı. Oraya bütçe ayırabilir misiniz emin değilim. Eğer bütçeniz yoksa B tier'lere yönelmenizi tavsiye ederim bu videonun tamamında. Ee, maaş olayı için de Zouma'yı önerdim kesinlikle. Yanına ya, o, galiba şeyin maaşı on üçtü Baresi'nin, V H D Baresi'nin. V H D Baresi olabilir yanına. Maaş da arttır, yani ileriye hep yirmi yirmi ikilik adamlar da koyma şansınızı arttırır. O yüzden size böyle bir stoper, e, oyuncuları koydum. Şimdi M D O'ya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, M D O kartlarımız da bu şekilde. Şimdi burada diyebilirsiniz ki bu kart niye yok, bu kart niye şu yok. Ben oyunda gördüğüm en iyi kartları koydum ve yani bunlar, e, M D O dediysem yani bunları mesela şöyle bir üçlü orta saha yapmayın. Kante, Matthäus, Petit. Bu sadece bir tanesi. Buradan bir tanesini kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, S T R'de bence oyunun en iyi kartı Petit arkadaşlar. Fiyat performans olarak. Yani en iyi kart aslında Kante orada. Yani maaş, fiyat olarak. Şu an için Petit bence oyunun en iyi kartı fiziği açısından. Kante, Petit, e, iki M O ile oynayabilirsiniz. Bu kartlar M O'da oynayabiliyor. M D O olsalar da. Makalele'nin C H kartı iyi olduğu için bu kartına baktım, bu kartı da iyi. Matthäus iyi kart. Bunların maaşları yüksek ama işte dediğim gibi maaş ayarlaması yapmalısınız. Yani o sağ solu kısarak, gerekirse kaleci de kısarak. O yüzden A tier'imiz böyle. S tier'imiz pardon. S tier'imiz böyle. Ben buradan en çok Kante ile Petit öneririm. Onu da söyleyeyim size. A tier'de Gattuso'muz. Bunlar biraz daha düşük fiyatlar. Bunlar hep yüksek fiyatlı arkadaşlar. Petit sanmıyorsam, yanılmıyorsam seksen milyon falandı. Kante yüz yirmi, Matthäus da yüz kırk yüz ellilerde geziyordu. Bir arada o civarlarda bir şey olması lazım. Diyorsanız ki benim param yok. Bu on sekiz milyon falandı.
Ee, B tier için gayet iyi bir kart ve Vieira'nın, e, V H D kartını da kullanabilirsiniz. on beş on altı milyon arası olması lazım. O kartta iyi. Yani S tier'e girer o kartta. Bunu unutmayın. Dediğim gibi burada oyuncular önemli, isim önemli benim koyduğum kartlarda. Şimdi M O'lara geçelim. Bunlar M O'ydu. Evet arkadaşlar, burada biraz da yüksek kartlı fiyatlara doğru yönelmeye başlayacağız. Çünkü artık yani oyunun, e, ilk on birimizin ön alanına doğru gelmiş bulunmaktayız. O yüzden, e, buradaki fiyatlar biraz daha yükselecek ve maaşları da yüksek olacak. Yani sağ bek, sol bek, stop, e, stoper diyorum. Kaleciden kıstığımız maaşları buralarda kullanacağız. Evet arkadaşlar, oyunun en iyi M O'su bence Gullit. Hatta bu forvet de oynuyor. Yani Gullit öyle bozuk bir kart ki stopere koyun, stoper de oynar. Yanına Effenberg, yani dört bir iki bir iki oynayacaksanız mesela dört orta sahanız oluyor. O zaman bir tane M D O, iki M O, bir M O oynayabiliyorsunuz. Yani Gullit, Effenberg arkasına Petit, önüne de Ronaldinho mesela mükemmel bir orta saha olur. Hemen bir örnek vereyim size burada. Ee, Effenberg ve Gullit, Park Ji-sung'u da gördüm. Bu üçü gerçekten muhteşem. Yani es-, gerçekten çok iyi kartlar. Bunları kadronuzda yer vermenizi tavsiye ederim. Ama dediğim gibi bunlar pahalı kartlar. Vidal de gayet iyi. Şimdi A tier'e geldiğimizde bunlar biraz daha düşük kartlar. Buranın en pahalısı arkadaşlar Veron. O da otuz milyon falandı. Ee, Seedorf on iki milyon falan. Kuşko on beş milyon. Pogba yedi sekiz milyon. Bunlar gayet iyi kartlar. V H'de dizecekseniz bunlara yönelebilirsiniz. Paranız yoksa ucuz anlamında. C H dizecekseniz bunlara bu kadar verecek paranız yoksa Kuşka'ya yönelebilirsiniz. Yanına Şaka'yı alabilirsiniz. Bu da B tier olmasına rağmen ucuz ve iyi bir kart. Şimdi arkadaşlar M O'ya geçelim. Yani on numara pozisyonuna geçelim. Burada M O, yani on numaralarımızda biraz sayımız az arkadaşlar. Ve yine dediğim gibi pahalı kartlar. Çoğu pahalı. Yani derseniz ki abi ben bunları alamayacağım. Hani, e, bu kadar param yok derseniz Rivaldo kullanabilirsiniz. Ve Kevin De Bruyne'nin V H D'sini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani dediğim gibi buralara artık paraları aktaracağız ki çünkü oyunun amacı gol atmak. O yüzden bence oyunun en iyi on numarası Ronaldinho bu arada. Yani Zidane M O geçtiği için koydum ama M O da oynar. M D O da oynar. Bence gayet iyi bir kart ama pahalı. Bu üç yüz milyon, bu altı yüz milyon, bu dört beş yüz milyon falan yani. Gayet pahalı kartlar. Benim sıralamam Ronaldinho şeklinde on numara. Sonra Kaka'yı koyuyorum. Ben Zidane'a o kadar para bayılmam. Yani bence mantıklı değil.
Maradona da gayet iyi bir on numara. Dersiniz ki bu kadar bütçelerim yok, yüz milyon bütçelerim var derseniz Scholes ve Kevin De Bruyne sizin on numara işinizi gayet iyi halledebilecek kartlar. Tabi maaşlarına dikkat etmek zorundasınız bunların. Bu önemli uyarıyı geri yapıyorum. Şimdi B tier'de dersiniz ki hani bunları biz yüz yirmi milyonum da yok. Abi daha düşük kartlar yok mu? Var. Coutinho var. Yeni çıktı. İyi duruyor ama bu artacaktır bunun fiyatı. Şu an kırk milyonlarda falan olması lazım. Yani güncel sürekli fiyatlar değiştiği için fiyatlarını eklemedim buraya. Değişiyor. Ama en pahalı ucuz, daha ucuz olayında gidiyor videomuz. Ve Deco'muz var. Deco'da kırk elli milyon bandında on numara işinizi bir seviyeye kadar görebilecek bir kart. Ha dersiniz ki abi elli milyonu buna mı vereyim? Bence vermeyin. Gidin V H D Kevin De Bruyne alın. yedi sekiz milyon bir şey olması lazım. Artı üçe basın. V H D dizin. Yani paranız yokken oyunun erken aşamasını böyle geçirebilirsiniz diyelim ve artık sol kanada geçelim. Hatta sol kanat demeyelim. Kanatların hepsine geçelim. Çünkü kanatların hepsini koydum. Sağ kanat, sol kanat ayrımı yapmadan ve bayağı büyük bir futbolcu listesi geliyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kalabalık bir listeye hoş geldiniz. Şimdi kanat sağ sol ayrımı yapmadan ben kanat yapıyorum. Çünkü Neymar sağda da oynar, solda da oynar. Sol yazdığına bakmayın, sağ yazdığına bakmayın. Arkadaşlar şimdi diyebilirsiniz ki bana bu nasıl liste? Sen niye birinci sıraya Bale ile Perisic koydun? Yani daha iyi kartlar yok mu? Mesela Neymar niye geride diyebilirsiniz. Ama yani şu an oyunun mekaniği hız üzerine kurulu değil. Yani yardır yardır koşma değil. Biraz o kanatlarda fizik olması gerekiyor. Hem hızlı hem fizik olması gerekiyor. Ha, ileride yama ile değişir. Hıza döner mesela oyun. O zaman dersiniz ki bunlar mesela işe yaramaz. Perisic de Bale. Ama şu an oyunun en iyi iki kanatı bana sorarsanız Perisic artı Bale. Çünkü fizikler yıkılmıyorlar, güçlüler ve koşabiliyorlar da. Ha dersiniz ki bun, ama bunlar sizin oyun tarzınızda da uymalı. Yani siz kanattan orta kafa gol, çalımlı bir kanat planıyla oynuyorsanız dört dört iki tarzı kanatları çok kullanıyorsanız, çalım atmak zorundaysa kanatlarınız, o zaman Neymar, Hazard, Sanchez, Garrincha, Salah, Nani tarzına, Mane tarzına yönelmelisiniz. Şimdi burada bu liste biraz karışık. Bunlar daha ucuz nispeten bu kartlara göre, şuradaki kartlara göre. Şura, şu kartlar arkadaşlar, şu dört kart dört yüz milyondan yukarı. Yani her biri.
Bunlar otuz kırk milyon. Şu Bale'de yüz yirmi milyon. Şu altmışa kadar çıkabilir. Nani yüz yirmi. Salah gayet iyi bir kart. Mane gayet iyi bir kart. A T R'de bunlar hepsi gayet iyi bir kart arkadaşlar. Dersiniz ki param yok. Hani yine ben param yok. Ne bunları mı kullanmalıyım? Arkadaşlar o zaman yine V H D diyeceksiniz arkadaşlar. Bütçe dostu olan kadro V H D. Bunu unutmayın. C H'ler pahalı şu anlık. V H D'ler en ucuz kartlar. V H D'yi ne yapacaksınız? Artı üçe basmak zorundasınız her oyuncularını. Sağda Henry, solda Cristiano'yu kullanabilirsiniz. Mesela V H D. Artı üç buff, artı beş de oynattığınız için alacak. Gayet iyi seviyelere, seviyelere gelecek. Artı üçe bastığınızda üç de oradan alacak. Yani gayet iyi kapışabilecek kartlar olur. Bunlar da böyle kanat oyuncuları arkadaşlar. Bu Gradel'i ben T C S sınıfı koymam ama gerçekten bu kart fakir Neymar'ı. Yani söyleyeyim. Fakir Neymar dediysem üç milyon beklemeyin kartı. otuz kırk milyondu, düştü mü bilmiyorum. Ama gerçekten fakir Neymar'ı gibi bir kart. Onu söyleyeyim. Şimdi asıl mevzuya gelelim. Forvet arkadaşlar. Tüm paramızı, maaşımızı buraya yatırıyoruz. Forvetler gelsin. Yine kalabalık bir liste ve forvetler geldi arkadaşlar. Şimdi bu forvetler gerçekten pahalı. Ucuz forvet istiyorsanız burada iki tane veya üç tane ucuz forvet var. Onu bir belirteyim önceden. iki tane ucuz, üç tane ucuz forveti vereyim size. Belotti, Rodrigo, Inaki Williams. Bu ikisi fizikli kart. Bunun ayakları Belotti'yi koymamın sebebi ayakları beş beş olmaz. Forvet'te beş beş önemli bir özellik. Ronaldo'nun beş beş, Çiha'nın beş beş, Neymar'ın beş beş. Başka beş beş olan hatırlamıyorum. Varsa e, Butra'nın beş beş bir de. Bunların ayakları beş beş. İki ayağıyla da vurabiliyor yani, anlayacağınız beş beş demek. Şimdi ucuz kartlar şu üç abi. Burada yani ucuz kart aramayın çünkü bunlar gol atacak adamlar. Bize gol atacak adam ol-, lazım olduğu için ucuz kart yok. Yani buraya ben N H'sini koydum. Bu kartın V H'si değil. Bunu unutmayın Ronaldo, Ronaldo'nun. O yüzden oyunun en iyi forveti arkadaşlar Ronaldo. Kel Ronaldo diye bahsettiğimiz Ronaldo. Şu an Drogba geldi. Drogba da gayet iyi duruyor özellik açısından. Ama oyun içi görmek lazım. Ama Tayvan sunucusundakiler, Tayvan mı Tayland sunucusundakiler o dört yıl oldu oyun açık orada hala Drogba kullanıyorlar. Demek ki bu kart iyi bir kart. Arkadaşlar şu dörtlü oyunun en iyi dört forveti, beşinci de Butra bence. Sonra bunlar kendi aralarında sıralar. Dersiniz ki Eusebio'nun burada ne işi var? Arkadaşlar Eusebio'ya para vermeyin bence. dört yüz altı yüz milyon arası olan bir kart ama yani Eusebio kullanacağınıza gidin Ee, Aubameyang kullanın. Yani ben biraz şey oldu ama yani yakın birbirine o kartlar. Eusebio bu o kadar iyi olmamış. Bunu koydum. S tier kartların hepsi gayet iyi fizikli kartlar. E, Butra harici. Butra'nın fiziği yok ama çok pırpır dediğimiz bir oyuncu. Hızlı çalım atabiliyor ve kısa boylu olduğu için de yani pırpır geçiyor sağ sol. Bunlar pahalı kartlar. A tier'de de Mbappe, Henry öneririm. Lacazette'i de öneririm C H gidenlere. Ya veya Milan gidenlere Aubameyang öneririm. Kluivert öneririm. Ee, iş yapar. B tier'de de dediğim gibi ucuz. Firmino'yu, Felix'i, Inaki Williams'i, Belotti, Rodrigo gayet yeterli. Haaland'la Agüero da iyi kartlar ama Haaland'la Agüero'yu koydum. İyi kart ama bence bunlara da para vermeyin. Burada para verecekseniz gidin V H D Ronaldo alın mesela. Kel Ronaldo'nun V H D'si. V H D diziyor dedim ya, o videonun başından belli. V H D Ronaldo'ya paranızı yatırabilirsiniz. Ee, güvenerek. doksan bir o da üç V H D'den alacak. beş de oynatacaksınız. doksan dokuz olacak. Gayet yeterli bir seviyeye çıkıyor. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kartları hazırladım. Emekle uğraştım Adobe'den. Ee, sizden ricam kanala, kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Başka FIFA videoların gelmesini, oynanış, e, maç içi videoların gelmesini istiyorsanız da yoruma belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.